Milli Eğitim Bakanlığı'nın 12 Mart 2020 tarihinde açıkladığı karara göre uzaktan öğretim sistemine geçiliyor. İlkokul, ortaokul ve lise kademesindeki öğrenciler için eğitim bir dijital öğrenim platformu olan Eğitim Bilişim Ağı EBA üzerinden sürdürülecek. Peki veliler EBA'dan öğrenim gören öğrencilerin durum kontrolünü nasıl gerçekleştirecek? Gelin Eğitim Bilişim Ağı Veli Sistemi işleyişini birlikte inceleyelim. Eğitim Bilişim Ağı'nın resmi sitesi olan www.eba.gov.tr adresine girdiğinizde üstteki menüden veli girişini seçmelisiniz. Otomatik olarak e-Devlet sistemine yönlendirileceksiniz. Açılan sayfadan TC kimlik numaranız ve e-Devlet şifreniz ile giriş yaptığınızda sizi EBA Veli Sistemi ana ekranı karşılayacaktır. Eğer birden fazla öğrencinin velisiyseniz öncelikle sol üst köşede yazan ismin yanına bulunan ok işaretine tıklayarak durumunu kontrol etmek istediğiniz öğrenciyi seçmelisiniz. Ekranın sağında bulunan takvimden çocuğunuzun etkinliklerini, çalışmalarını, tatil günlerini ve yazılı sınavlarını takip edebilirsiniz. Ekranın solunda bulunan menüden dersler butonuna tıkladığınızda öğrencinin aldığı dersler karşınıza gelecektir. Ders seçip konu detayına tıklayarak çocuğunuzun ilgili konularda yer alan içeriklerdeki performans durumunu ve tamamlama yüzdesini görebilirsiniz. Çocuğunuz ders içeriklerini tamamladıkça konu tamamlama yüzdesi artacaktır. Konu performansı ise çocuğunuzun bir konuda yer alan sınavlardaki ve testlerdeki performansı ile ilişkilidir. Eğer derse ait ödevi varsa bu ekrandan derslerin altındaki ödev uyarılarını görebilirsiniz. Ekranın solunda bulunan menüden çalışmaları butonuna tıklandığında öğretmen tarafından öğrenciye atanmış çalışmalar, bu çalışmaların başlangıç ve bitiş tarihleriyle beraber öğrencinin çalışmada ilerleme durumu ekrana gelecektir. Ekranın solunda bulunan menüden takvim butonuna tıklandığında detaylı eğitim takvimi karşınıza çıkacaktır. Ekranın solunda bulunan menüden kütüphane butonuna tıkladığınızda eğlence ve oyun, bilim ve teknoloji, sağlık ve spor gibi 7 farklı kategori sizi karşılamaktadır. Ekranın solunda bulunan menüden raporları butonuna tıklayarak açılan sayfadan ilgili alanı seçip öğretmenin çocuğunuz